Saygıdeğer Yavuztürk kardeşlerim, 31 Mart yerel seçimine 5 gün kaldı. Biz elimizden geldiği kadar sizlere bilgiler veriyoruz. İçinden ne hediyeler çıkaracağız? İki tane broşürümüz var. Birisi Üsküdar'ın güzelliği için 24 tane başlığımız var. Bu çok özel. Mutlaka okuyun. İkincisi kentsel dönüşüme ayırdığımız, kentsel dönüşüme ne kadar önem verdiğimiz bir broşürümüz var. Bunu özellikle Üsküdar'ın 16 mahallesinde kullanıyoruz. Tabii Üsküdar'ın merkezine de iki kat verildi. Biz Üsküdar'ın 16 mahallesinde yaklaşık 200 bin nüfusu olan kardeşlerimize sesleniyoruz. Yüksek İnşaat Mühendisi Profesör Doktor Ertaç Ergüven hocamız tam 40 yıl üniversitelerde kentsel dönüşüm deprem dersi verdi. Yani deprem uzmanı. Yavuz Türk mahallemizdeyiz. 1159'da da 33 parseldeyiz. Hani hatırlıyor musunuz? Nisan'da, Haziran'da kazmalar vurulacak parseldeyiz. Şimdi de 6. ayda, 7. ayda boşaltın komple buraları. Biz burayı kentsel dönüşüm alanına alacağız. Bakın biz İYİ Parti olarak asla ve asla yalan yanlış işlerle işimiz olmaz. Olabilecek şeyleri anlatıyoruz. Bu parselimiz 34 bin metrekare. İçinde tam 99 tane bina var. Ve bunların her biri görüyorsunuz 3 katlı, 4 katlı. Hesap yaparsanız en az 300-400 tane daire var. Siz bunları boşaltabilir misiniz? Biz size şunu öneriyoruz. Biz bu parselleri ifraz edeceğiz. İki tane parselde çalışma yaptık. Sosyal medyada anlatıyoruz. Şu sokak yolları var ya. Şu sokak yolları bu parselin içinde yok şu anda plan gereği. Biz bu sokak yollarına göre 1000 metre bir araya geldiğinizde inşaat izni vereceğiz.